Ortakla ilerlemek eğer başarılabilirse çok çok daha değerli. Ama alacağınız ortağın da kalibresi yüksek olmak zorunda.
Tabii canım. O ayrı.
Yani yapmış olduğunuz sektör, iş veya giriştiğiniz alan neresiyse o alanda gerekirse en iyisini network'ünüzden tabii e, gidip bu teklifi sunabilirsiniz. Çünkü onun kendi tecrübesi sizin belki birkaç yılda alacağınız yolu hızlı bir şekilde almanızı sağlayacak. Belki burada siz nakiti koyan kişi olursunuz. Ama karşı tarafta bilgi ve deneyimini ortaya koyar ve bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Ama tabii buradaki e, yine önemli konu bu projeye inanmak ve projeye sahiplenmekle alakalı ve tabii iş ortak olacağınız kişinin tamamen bu işe fokuslanması çok önem arz ediyor. Çünkü girişim ve startup işlerinde hemen dönüş alamıyoruz. Belli bir süre bunda vakit geçirmemiz gerekiyor. Enerji harcamamız gerekiyor. Geri dönüş olmadığı için çoğu ortaklık aslında sonuca ermeden bitebiliyor. Bunun sebebi de aslında bir gelir akışı olmaması ve burada devam edilebilir, sürdürülebilir olmamasından kaynaklanıyor. O yüzden nacizane bireyselden çok ortaklık çok daha avantajlı.